Yerli Yapım'dan herkese merhaba. Ben Denizhan Güven ve bugün yepyeni, bir o kadar da esrarengiz, bambaşka bir yapımla karşınızdayım. İnternet dizisi Çıplak.
Nasıl mı gideceğim söyleyeyim mi? Önüme gelen herkesle yatacağım. Herkesin parasını alacağım. Ve Galler'de böyle istediğim gibi bir hayat kuracağım kendime. Krallar gibi yaşayacağım.
Can Evrenol imzalı dizinin konusundan bahsetmek gerekirse, eskortluk yaparak hayatını geçiren Eylül'ün evlilik sürecindeki Cem'le tanışmasından sonra yaşanan olaylar silsilesi. Dizinin hikayesini Merve Göntem ve Can Evrenol birlikte yazmış. Dizi bir sezon ve 8 bölümden oluşuyor. Ortalama 15 dakika ve 25 dakika arasında bölümlerden oluşuyor. Dizi bittiği zaman devam etsin hissi yaratıyor. Aynı zamanda dizinin birkaç tane farklı özelliği var. Bunlardan en değerlisi sadece iPhone kamerasıyla çekilmiş olması. Dizinin başrollerini Müge Bayramoğlu ve Ramazan Mert Demir paylaşıyor. Bunun dışında dizinin bana hissettirdikleri daha önce bu tarz konularda bir şeyler yazmaya çalışan biri olduğum için daha ilgi çekici geldi. Onun için daha akıcıydı benim için dizi. Daha güzel işlenebileceğini gördüm düşündüklerimden. Bunun dışında konuyla alakalı daha önceden de birkaç yapım izlemiştim. Bunlar izlemek isteyenler için tavsiye olmuş olabilir. Öncelikle BluTV'de ikisi de. Birincisi Call Me Bruna diye bir dizidir. Brezilya yapımıdır. Diğeri Amerikan yapımı diye biliyorum. The Girlfriend Experience diye bir diziydi. Şimdi dizinin o izlediklerime göre farkı şuydu. Onlarda biraz daha o topluma yönelik şeyler olabilirken çok değerli Merve Göntem ve Can Evrenol hikayeyi Türk'e çok güzel uyarlayabilmiş. Yani Türk'ün içindeki bir şeyleri anlatabilmiş. Bunun içinden bir şeyler verebilmiş. Akşam yatarken ya da abi boş zamanım var ve güzel bir Türk yapımı izlemek istiyorum dersen Çıplak bunun için gerçekten doğru seçenek olacaktır. Videoyu beğendiysen beğen tuşuna basmayı, kanala abone olmayı ve eğer istersen eşine dostuna tavsiye etmeyi, böylece de bana destek olmayı unutma isterim. Bir sonraki videoya kadar kendine iyi bak, hoşça kal, eyvallah.